Adınızı tuzlu suya koyup inanılmaz değişimleri beklemek gibi basit ama güçlü bir ritüeli hiç duydunuz mu? Bu videoda Budist öğretilerinden ilham alan bu kadim uygulamanın hayatınızı beklenmedik şekillerde nasıl dönüştürebileceğini keşfedeceğiz. Sadece evde kolayca yapabileceğiniz küçük bir ritüelle daha fazla huzur, bolluk ve refah çekebildiğinizi hayal edin. Bu basit eylem, önünüzdeki engelleri temizleme, yeni kapılar açma ve gerçekten arzuladığınız şeylere sizi daha da yaklaştırma potansiyeline sahiptir. Şu anki zorluklarınıza çözüm arıyorsanız ya da daha dengeli ve tatmin edici bir yaşam özlemi içindeyseniz izlemeye devam edin. Bu uygulamanın ardındaki sırları derinlemesine inceleyecek ve onu doğru şekilde nasıl kullanabileceğinizi ortaya çıkaracağız. Hiç sizi geride tutan bir şey varmış gibi hissettiniz mi? İstediğinizi gerçekleştirmek için yeni bir yöntemi denemeye açık mısınız? Gelin, birlikte tuzlu suyun enerjinizi evrenle nasıl hizalayabileceğini, olumsuzluğu temizleyerek olumlu dönüşümlere nasıl yer açabileceğini keşfedelim. Belki de ilerlemenizi sağlayacak tam da ihtiyacınız olan uygulama budur. Başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bu tür içerikleri kaçırmazsınız. Ayrıca yorumlara olumlu enerjiyi almaya hazırım yazın ve hayatınıza daha da fazla pozitif enerji çekin. Adınızı tuzlu suya yerleştirme ritüeli, Budizm'de dahil olmak üzere birçok ruhani gelenekte kök salmış, arınma ve enerjik hizalanmanın manevi yolculuğun temel parçaları olduğu bir uygulamadır. Doğanın 5 temel unsurundan biri olan su, enerjiyi depolama ve iletme yeteneğine sahipken, tuz uzun zamandır arındırıcı ve temizleyici özellikleriyle bilinmektedir. Budist felsefesinde su, netlik, saflık ve uyum yeteneğini simgeler ve yaşamın zorluklarıyla başa çıkmamıza yardımcı olur. Tuzla birleştiğinde ise bu manevi ve enerjik arınma gücü daha da artar. Adınızı bu karışımın içine yerleştirerek niyetlerinizi evrene teslim eder, tuzlu suyun olumsuzlukları emmesine ve gerçek amacınızla uyumlu olumlu titreşimleri çekmesine izin vermiş olursunuz. Ancak bu ritüel sadece inanç ya da batıl bir inanıştan ibaret değildir. Niyet, farkındalık ve dönüşüm gibi psikolojik ve ruhsal ilkelerle de derinden bağlantılıdır.
Budizm'de arınma, bağımlılık, öfke ve cehalet gibi zihinsel engellerin üstesinden gelmede önemli bir rol oynar. Bunlar kişisel ve ruhsal büyümeyi engelleyebilen unsurlardır. Tuzlu su ritüeli, olumsuz düşünce kalıplarını temizlemeye ve yeni olasılıklara alan açmaya yardımcı olan somut bir araç olarak hizmet eder. Adınızı yazıp suya daldırdığınızda evrene güçlü bir bildirim gönderirsiniz. Artık size hizmet etmeyen şeyleri bırakıyor ve hayatınıza yeni fırsatların akmasına izin veriyorsunuz. Bu basit hareket, düşüncelerinizi, duygularınızı ve nihayetinde gerçekliğinizi etkileyen güçlü bir psikolojik değişimi tetikleyebilir. Sembolizmin ötesinde bu ritüel, bilinçaltı zihni de etkileyerek temel inançlarımızın eylemlerimizi ve deneyimlerimizi nasıl şekillendirdiğini gözler önüne serer. Çoğu zaman farkına bile varmadan hayatımızı yönlendiren düşünceler ve enerjiler bilinçaltımızda saklıdır. Bu uygulamayı gerçekleştirerek bilinçaltınıza açık bir mesaj gönderir ve olumlu değişimi kabul etme niyetinizi güçlendirirsiniz. Budist öğretilerine göre düşüncelerimiz, enerjimiz ve eylemlerimizle kendi gerçekliğimizi yaratırız. Zihniyetimizi değiştirdiğimizde çevremizdeki dünya da değişir. Adınızı tuzlu suya koymak hem içsel hem de dışsal enerjilerle çalışmanın bir yoludur ve gerçek arzularınızı, huzur, bolluk, sevgi ya da sağlık, kendinize çekmek için güçlü bir mıknatıs haline gelir. Bu ritüelin bir diğer önemli yönü, meditasyon ve farkındalık için bir odak noktası görevi görme yeteneğidir. Budizm, anda kalmanın, yaşamı farkındalıkla gözlemlemenin ve bağlılıkları bırakmanın önemini vurgular. Adınızı yazıp niyetle tuzlu suya yerleştirdiğinizde aktif bir meditasyon biçimiyle meşgul olursunuz. Bu sakinlik anı, arzularınıza odaklanmanıza, hedeflerinizi görselleştirmenize ve çekmek istediğiniz şeyler için net niyetler belirlemenize olanak tanır. Bu ritüel sırasında farkındalık pratiği yapmak, evrenle olan bağlantınızı güçlendirir ve zihninizi gerçekten önemli olana odaklanacak şekilde eğitir. Zamanla bu basit eylem, dikkatinizi dağıtan unsurları temizlemenize, öz farkındalığınızı derinleştirmenize ve kendinizi dönüşüm enerjisiyle uyumlu hale getirmenize yardımcı olabilir. Bu uygulamayı düzenli olarak tekrar etmek, daha sakin, daha odaklanmış ve alıcı bir zihniyet geliştirmenizi sağlayarak karşınıza çıkan nimetlere ve fırsatlara daha açık hale gelmenize yardımcı olur.
Adınızı tuzlu suya koymak basit bir eylem gibi görünse de, derin bir manevi anlam ve dönüştürücü potansiyel taşır. Bu uygulama, Budist öğretilerde yer alan arınma ve zihinsel dönüşüm kavramlarını yansıtarak, enerjisini hizalamak ve isteklerini gerçekleştirmek isteyenler için bir araç görevi görür. Sadece sembolik bir jest olmanın ötesinde, kişinin kendi ruhsal ve duygusal evrimine olan bağlılığını temsil eder. Bu ritüeli deneyimleyen daha fazla insan başarı hikayelerini paylaştıkça, niyet, eylem ve enerjiyi birleştiren uygulamaların gerçek bir güce sahip olduğu daha da netleşmektedir. Bu ritüeli ruhsal rutininize dahil ederek arzularınızın ve niyetlerinizin evren tarafından tanındığı bir gerçekliğin kapısını aralarsınız. Ritüeli gerçekleştirmeden önce doğru hazırlık yapmak en az eylemin kendisi kadar önemlidir. Budizm ve birçok diğer ruhsal gelenekte doğru niyet ve zihniyetin belirlenmesi, uygulamayla daha derin bir bağ kurulmasını sağlar. Öncelikle cam veya seramik bir kap kullanmanız gerekir. Mümkünse plastik veya metal olmamalıdır. Çünkü bu malzemeler enerji akışını bozabilir. Şeffaf bir kap ideal seçimdir. Çünkü netliği simgeler ve arınma sürecini gözlemlemenize olanak tanır. Ritüeli gerçekleştirdiğiniz ortam da önemlidir. Sessiz ve temiz bir alan seçmek, dışsal dikkat dağıtıcı unsurların enerjinizi ve odağınızı etkilemesini önler. Bir sonraki önemli unsur saf sudur. Filtrelenmiş veya mineral su kullanılabilir. Önemli olan, zihnin ve ruhun saflığını temsil eden temiz bir su kullanmaktır. Birçok ruhsal gelenekte su en güçlü elementlerden biri olarak kabul edilir. Enerjiyi ve niyeti emme ve iletme yeteneğine sahiptir. Budizm'de su arınma, temizlenme ve kutsama için çeşitli törenlerde kullanılır. Bu ritüelde ise arzularınızı yönlendiren bir kanal görevi görerek onların gerçekleşmesi için gereken enerjiyi taşır. Suyu hazırlarken sakin ve odaklanmış bir zihniyette olmak esastır. Hedeflerinizi görselleştirmek ve niyetlerinizi net bir şekilde belirlemek ritüelin etkisini artıracaktır. Tuz bir diğer temel bileşendir ve en iyisi deniz tuzu veya iri taneli tuz kullanmaktır. Çünkü her ikisi de güçlü arındırıcı ve koruyucu özellikleriyle bilinir. Yüzyıllardır tuz, olumsuz enerjiyi nötralize etmek ve istenmeyen etkilerden korunmak için kullanılmıştır. Su ile birleştiğinde arındırıcı etkisi artar ve ritüelin arkasındaki niyeti daha da güçlendirir.
Tuzu suya ekleme işlemi yavaş ve bilinçli bir şekilde yapılmalıdır. Böylece arındırma ve gerçekleştirme amacı taşıyan güçlü bir araç oluşturduğunuzun farkında olmalısınız. Hatta basit bir karıştırma hareketi bile anlam taşır. Enerjiniz zaten harekete geçmekte, sizi arzuladığınız dönüşümle uyumlu hale getirmektedir. Su ve tuzun yanı sıra bir parça kağıt ve bir kaleme de ihtiyacınız olacak. Kağıt, niyetlerinizi somutlaştıracağınız bir alan görevi görür. Üzerine adınızı veya ritüeli gerçekleştiren kişinin adını, ayrıca gerçekleştirmek istediğiniz belirli dilekleri yazarsınız. Adınızı yazmak sadece bir formalite değil, ritüeli kişiselleştirerek enerjinin doğrudan size odaklanmasını sağlar. Budist düşüncesinde yazma eylemi aynı zamanda yaratımı simgeler. Yazılı niyetiniz aracılığıyla kaderinizi aktif bir şekilde şekillendirirsiniz. Adınızı ve dileklerinizi kağıda yazarken net ve olumlu bir zihniyet içinde olmak, arzularınızı zaten gerçekleşmiş gibi görselleştirmek ve yolunuza çıkacak nimetler için önceden şükran duymak önemlidir. Hazırlığın bir diğer önemli parçası ise ritüele başlamadan önceki zihinsel ve ruhsal durumunuzdur. Kendinizi merkezlemek için bir an ayırmak, derin nefes almak ya da kısa bir meditasyon yapmak, bu uygulama için ideal bir zihniyete ulaşmanıza yardımcı olur. Budizm'de meditasyon, odaklanmayı ve iç huzuru geliştirmek için kullanılır ve bu ritüelle mükemmel bir uyum içindedir. Derin bir nefes alıp nefes verirken üzerinizdeki gerilimi ve negatif enerjileri serbest bırakarak sürece tam anlamıyla odaklanmanızı sağlayacak zihinsel netliği oluşturabilirsiniz. Bu hazırlık, niyetlerinizin samimiyet ve konsantrasyonla belirlenmesini garanti ederek evrenle olan bağınızı güçlendirir. Son olarak ritüel için özel bir alan belirlemek etkisini artırabilir. Bunun gösterişli bir sunak olması gerekmez. Sadece temiz, düzenli ve dikkatinizin tamamen uygulamaya odaklanabileceği bir yer yeterlidir. Basit de olsa kutsal bir alan oluşturmak, ritüelin önemini pekiştirerek enerjinizin serbestçe akmasına ve niyetlerinizin kök salmasına yardımcı olur. Hem çevrenizi hem de zihinsel durumunuzu dikkatle hazırlayarak bu ritüelin sihrini gerçekleştireceği en uygun koşulları yaratırsınız ve böylece netlik, dönüşüm ve dileklerinizin gerçekleşmesi için kendinizi yönlendirmiş olursunuz. Ritüel alanınızın enerjisini yükseltmek için mumlar, kristaller, tütsüler veya size ruhsal olarak hitap eden diğer nesneleri de kullanabilirsiniz. Amaç, huzurlu, ilham verici ve olumlu enerjiyle dolu bir ortam yaratmaktır.
Özenle hazırlanmış bu alan, niyetiniz ve ritüelde kullanılan malzemelerle birleştiğinde güçlü bir titreşim alanı oluşturarak etkinin artmasını sağlar. Sadece fiziksel ortamı değil, zihniyetinizi de hazırlayarak evrensel güçlerle uyum sağlamanız ve dileklerinizi daha büyük bir netlik ve güçle gerçekleştirmeniz için mükemmel koşulları yaratmış olursunuz. Ritüel, doğru anı seçerek başlar. İdeal olarak tamamen kendinize odaklanabileceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz sakin bir zaman dilimi seçmelisiniz. Budist pratiğinde ruhsal bir eylemin zamanlaması oldukça önemlidir. Çünkü çalıştığınız enerjiyi doğrudan etkiler. Başlamadan önce dikkatinizi dağıtan düşüncelerden ve stresten arınmak için birkaç derin nefes alın. Ritüelin en uygun zamanı kişiden kişiye değişebilir. Bazıları zihnin taze ve berrak olduğu sabah saatlerini tercih ederken, bazıları gece sakinliğini daha uygun bulabilir. Kendinizi en bağlantılı hissettiğiniz zamanı seçmek, bu uygulamanın etkisini daha da artırabilir. Mekanınızı ve zamanınızı belirledikten sonra bir kağıt parçasına adınızı yazmaya başlayın. Budizm'de bir insanın adı, kimliği ve özüyle derin bir manevi bağ taşır. Adınızı yazmak, niyetinizi harekete geçirme eylemidir. Adınızın yanına iç huzur, maddi bolluk veya duygusal iyileşme gibi belirli bir olumlama ya da dileğinizi ekleyin. Bu işlemi bilinçli bir şekilde her kelimeyi evrene ekilen bir tohum gibi görerek yapmalısınız. Yazarken dileklerinizin çoktan gerçekleşmekte olduğunu hayal edin ve enerjinizi net ve olumlu tutun. Bu konsantrasyon, niyetinizi ritüele güçlü bir şekilde aktarmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi önceden hazırladığınız tuzlu su kabını alın. Adınızı ve niyetinizi içeren kağıdı ellerinizde tutun, gözlerinizi kapatın ve bir an meditasyon yapın. Kalbinizle derin bir bağ kurarak suyun saf bir enerji kanalı olduğunu hayal edin. Niyetlerinizi emmeye ve güçlendirmeye hazır olduğunu hissedin. Budist öğretilerinde görselleştirme güçlü bir pratiktir. Çünkü zihin arzuladığı gerçekliği bu şekilde şekillendirebilir. Derin bir nefes alın, yavaşça verin ve enerjinin içinizde nasıl hareket ettiğini hissedin. Hazır hissettiğinizde kağıdı nazikçe tuzlu suyun içine yerleştirin ve tüm olumsuzlukların çözüldüğünü, arzularınızın evrene doğru akmaya başladığını hayal edin. Kağıt tuzlu suyu emerken birkaç dakikanızı sessiz bir iç gözlem için ayırın. Suyun kağıtla nasıl etkileşime girdiğini izleyin. Bu, niyetlerinizin evrene salınmasını simgeler.
Bu derin bir farkındalık anıdır. Yaptığınız şeyin anlamını tam olarak hissetmenize izin verin. İçinizden gelirse bir olumlama ya da mantra tekrarlayabilirsiniz. Örneğin, evrenin bana sunduğu tüm nimetleri almaya açığım ve hazırım. Böyle bir ifadeyi tekrar etmek, niyetinizi güçlendiren sabit bir titreşim yaratır. Birkaç dakikalık meditasyon ve görselleştirmenin ardından tuzlu su ve kağıdı içeren kabı en az 24 saat boyunca sessiz bir yerde bırakın. Bu süre zarfında ritüelin enerjisi çalışmaya devam edecek, arzularınızı arındıracak ve güçlendirecektir. Budizm'de sabır ve beklentisizlik önemli bir ilkedir. Niyetinizi belirledikten sonra sürece güvenmeli ve sonuca takılı kalmamalısınız. Kağıdın zamanla çözünmesi, dileklerinizin evrene serbest bırakılmasını simgeler. Dilerseniz kabın üzerini hafif bir örtüyle kapatarak ritüelin enerjisini koruyabilirsiniz. En az 24 saat geçtikten sonra ritüeli tamamlamak için suyun içindeki kağıt kalıntılarını çıkarın ve tuzlu suyu saygılı bir şekilde doğaya bırakın. En iyi yöntem suyu bir bahçeye veya doğal bir alana dökmektir. Çünkü toprak, Budist felsefesinde istikrarı ve besleyici gücü temsil eder. Bu son eylem, niyetinizi dünyaya köklendirerek sizinle evren arasındaki bağlantıyı pekiştirir. Suyu dökerken, içten ya da yüksek sesle bu ritüelin sağladığı arınma ve uyum için şükran ifade edin. Şükran duygusu başlı başına güçlü bir enerjidir. Titreşiminizi yüksek tutmaya ve hayatınıza gelen nimetlere açık kalmanıza yardımcı olur. Ritüeli tamamladıktan sonra bir huzur, hafiflik veya enerjinizde ani bir değişim hissedebilirsiniz. Bu, deneyiminizi düşünmek ve belirlediğiniz niyetleri beslemeye devam etmek için mükemmel bir zamandır. Sürece güvenmek önemlidir. Ritüelin etkisini nasıl göreceğinizi ve işleyişini nasıl anlayacağınızı merak edebilirsiniz. Budizm'de evrene gönderdiğiniz enerjinin eninde sonunda size geri döneceği güçlü bir inançtır ve bu ilke, bu tür ruhsal uygulamalar için de geçerlidir. İlk değişim işaretleri genellikle ince olabilir, belki daha sakin hissedersiniz, düşünceleriniz netleşir veya rüyalarınız daha canlı hale gelir. Belki de sizi uzun süredir meşgul eden bir konu hakkında aniden bir içgörü kazanırsınız. Bu küçük değişimler, enerjinin hareket etmeye ve yeniden hizalanmaya başladığını gösterir. Böylece gerçekten arzuladığınız şey için alan açılmış olur. Bu ince işaretleri fark etmek önemlidir. Çünkü çoğu zaman büyük dönüşümlerin başlangıcını temsil ederler.
Bu küçük değişimlerin ötesinde, çevrenizde veya yaşam koşullarınızda daha büyük dönüşümler fark edebilirsiniz. Budist öğretilerde neden ve sonuç ilkesi temel bir prensiptir. Evrene ne verirseniz onu geri alırsınız. Ritüeli gerçekleştirdikten sonra beklenmedik şekillerde yerine oturan insanları, fırsatları veya durumları fark edebilirsiniz. Örneğin, tesadüfi bir karşılaşma değerli bir fırsata yol açabilir. Yaratıcı bir atılım uzun süredir çözülemeyen bir sorunu çözebilir veya ilişkileriniz aniden daha uyumlu hale gelebilir. Bunlar sadece rastlantılar değil, ritüeliniz aracılığıyla harekete geçirdiğiniz enerjinin yansımalarıdır. Ancak her değişimin hemen olumlu hissettirmeyeceğini anlamak önemlidir. Bazen arınma süreci, gerçek nimetler ortaya çıkmadan önce yüzleşilmesi gereken bastırılmış duyguları veya zorlukları gün yüzüne çıkarır. Budizm'de bu durum karmanın arınması olarak bilinir. Karşınıza çıkan engeller bir ceza değil, eski kalıpları temizlemenize ve gelişmenize yardımcı olacak bir fırsattır. Eğer ritüelden sonra bazı zorluklarla karşılaşırsanız, bunları kendinizi gözlemleme, sabır gösterme ve içsel büyüme fırsatları olarak görmeye çalışın. Bu engellerle yüzleşmek, enerjik ve ruhsal olarak daha derin bir hizalanmaya ulaşmanın temel adımlarından biri olabilir. Ritüelin etkisini tam anlamıyla kavrayabilmek için öz değerlendirme büyük önem taşır. Budizm'de içe bakmak ve düşüncelerimizi, duygularımızı ve deneyimlerimizi gözlemlemek temel bir uygulamadır. Ritüeli tamamladıktan sonra bir süre meditasyon yaparak hissettiklerinizi ve gözlemlediklerinizi düşünün. Kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Hangi değişimleri fark ediyorum? Niyetlerimle daha iyi nasıl hizalanabilirim? Düşüncelerinizi, duygularınızı ve yaşadığınız senkronizasyonları bir günlükte kaydetmek farkındalığınızı derinleştirmenize yardımcı olabilir. Bu sadece ruhsal pratiğinizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda ritüelin zaman içinde hayatınızı nasıl şekillendirdiğini izlemenizi sağlar. Tekrar etmek de faydalı olabilir. Budizm'de düzenli pratik yapmak, huzurlu bir zihin ve dengeli bir ruh geliştirmek için esastır. İlk deneyiminizden sonra nasıl hissettiğinize bağlı olarak Ritüeli haftalık veya aylık olarak tekrarlamayı seçebilirsiniz. Bu, niyetlerinizi pekiştirmenize ve pozitif enerjinin sürekli akışını sağlamanıza yardımcı olur. Her ritüel gerçekleştirdiğinizde büyüme yolculuğunuza olan bağlılığınızı yeniden teyit eder, isteklerinizi daha da netleştirir ve ruhsal anlayışınızı derinleştirirsiniz. Son olarak, şükran duygusu bu ve diğer tüm ruhsal pratiklerin temel bir parçasıdır. Evrene, çalışan enerjilere ve sürecin bir parçası olduğunuz için kendinize teşekkür etmek, titreşiminizi yükseltir ve daha fazla pozitifliği hayatınıza çeker. Şükran, enerjik bir karşılıklılık döngüsü oluşturur. Zaten hayatınızda var olan nimetleri kabul edip takdir ettiğinizde daha fazlası için alan açarsınız. Bu zihniyeti geliştirmenin harika bir yolu, her gün 3 şey için minnettarlık duyduğunuzu yazdığınız bir şükran günlüğü tutmaktır. Bu basit alışkanlık, frekansınızı yüksek tutar ve niyetleriniz ile gerçekleştirmek istediğiniz gerçeklik arasındaki bağlantıyı güçlendirir. Şükran ve güven duygusunu koruyarak arzularınızın enerjisiyle uyum içinde kalır ve her adımın ne kadar küçük olursa olsun hayalini kurduğunuz yaşama sizi daha da yaklaştırmasını sağlarsınız. Bu basit egzersiz zaten sahip olduğunuz nimetlere odaklanmanıza yardımcı olarak daha fazlasını çekmenizi kolaylaştırır. Pozitif enerjinizi korumanın bir diğer önemli yönü de çevrenizdeki etkilerin farkında olmaktır. Bu ister insanlar, ister ortamlar, isterse tükettiğiniz içerikler olsun, kendinizi ilham veren bireylerle, huzur veren ortamlarda ve yükseltici enerjilerle çevrelemek, ruhsal titreşiminizi yüksek tutar ve dileklerinizi gerçekleştirmek için gerekli enerjik hizalanmayı destekler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve ruhsal yolculuğunuzda netlik ve ilham kazandığınızı hissediyorsanız, daha yüksek titreşimli içerikler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda enerjimi pozitif tutuyor ve kalbimi evrenin nimetlerine açık tutuyorum ifadesini paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.